Arkadaşlar herkese merhabalar. <laughs> Tırmanış yapacağız bugün, şaka gibi. Bir grup arkadaşımızla beraber çok önceden organize olmuştuk. Valla doğa ile ilgili çeşitli aktiviteler yapmayı çok seviyorum. İşte dalış yapmak gibi, işte doğa yürüyüşleri gibi, bisiklet gibi falan, bisiklet sürmesi gibi, sürüşü gibi falan. Ama tırmanış ilk olacak. Çok heyecanlıyım, çok meraklıyım da aynı zamanda böyle şeylere. Bakalım neler yaşayacağız. Burası Hasan Dağı ve üç bin metre rakımı var. E, ne, nasıl çıkacağız, ne olacak, ne bitecek hep beraber göreceğiz. E, gün boyu yaşadıklarımızı, inişi ve çıkışı size an- an- anlatacağım arkadaşlar. Bu videoyu izleyin ve beğenin. <laughs> Like atın. <laughs> Hakkı Alkan'a çay doldurdum. Niye? Çünkü Hakkı'ya çay doldurursan YouTube kanalı uçar dediler.
<laughs> Algoritmalar hızlanıyor.
Arkadaşlar Hasan Dağı tırmanışımız başladı. Benim için e, yeni ve taze bir deneyim bu. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Çok keyifli bir ekip var. E, İlim Yayma Vakfı Genel Müdürü Adem Bey var. A D K Başkanı İdris Bey var. Hüseyin Kömekçi Başkanımız var. Başka Hakkı Alkan var. Her herkesten biraz yani. Her şeyden biraz var.
İlk deneyim. İnşallah güzel olacak. Yani volkanik bir dağ. Yukarıya kadar çıkarız da nasıl ineriz onu bilemiyorum. Allah biliyor. Ama güzel bir şey be. Hadi rastgele.
Arkadaşlar şu anda tırmanışa devam ediyoruz. Ee, şu an herhalde bir dört yüz metre bandına ulaştık. Yaklaşık yirmi beş dakika oldu. Tabii herkeste ciddi bir yorgunluk da söz konusu. Hedefimiz iki bin dokuz yüz metreye tırmanmak. Tabii buradaki birçok arkadaşımız ilk kez bu deneyimi yaşıyor. Şunu da hatırlatalım. Aramızda profesyonel dağcı arkadaşlarımız var. E, dolayısıyla son derece kontrollü ve güvenli bir tırmanış bu. Onu belirtelim. Çünkü e, tırmanış önemli bir spor dalı aslında, spor alanı. Birçok meraklısı da var. Ama elbette ki tedbiri ve kontrolleri elden bırakmamak gerekiyor. Ee, biz de elimizden geldiğince burada kontrollü bir şekilde tırmanmaya çalışıyoruz. Fakat yukarı çıktıkça inanılmaz bir rüzgar ve oksijenin düşmesi söz konusu. İnşallah sıkıntısız bir şekilde çıkacağız.
Fadime bir gün Temel'e demiş ki, Temel demiş, akşam eve gel demiş, evdeki. Tamam demiş Temel. Akşam eve gitmiş, evdeki. Yaklaşık iki saat, iki saat kırk beş dakikadır yoldayız.
Bir saat mi oldu çıkalı?
iki bin iki yüz metredeyiz. Oldukça yorucu ama yürümeye devam ediyoruz. Herhalde bir, bir saatlik daha yolumuz var. Zirveyi iple çekiyoruz.
Abi. Evet arkadaşlar, tırmanışımız devam ediyor. iki bin dokuz yüz metre rakıma doğru çıkıyoruz şu anda. Arkadaşlarımızla beraber. Tabii çok heyecanlıyız. İlk kez böyle bir deneyim yaşıyoruz. Ee, yükseldikçe tabii oksijenin de daha böyle baskın olduğunu görüyoruz. Oksijen seviyesi biraz daha aşağı iniyor. Ee, diğer arkadaşlarımız da çok heyecanlı. Hop dedi Gayhan var, ses çıkmıyor. Bak Hakkı Alkan orada. Hakkı Bey ne düşünüyor bu konuyla ilgili? Bir deldirme hikayesi vardı onun. <laughs> Arkadaşlar bu arada YouTube kanalımız yirmi bin aboneyi geçti. Yavaş yavaş toparlıyoruz vallahi. Hiç öyle bot mod yok. Her şey organik bizde. Hediye falan da vermiyoruz. Vermedik yani. İnşallah ya şu yüz bin plaketini alayım ya. Eve koyayım onu. Herkese yirmi bin kere teşekkür ederiz. Arkadaşlar bu arada YouTube kanalım yirmi bin abone oldu. Herkese çok teşekkürler. Kimsenin ayıp ediyorlar bak. Tırmanış devam ediyor. Vallahi kan şekerim düştü herhalde, elma yiyorum. İyi mi gelir bilmiyorum ama. Ee, vallahi çıktıkça oksijen düşüyor mu ya? Öyle mi oluyor?
Oksijen düşüyor.
Oksijen düşüyor, rüzgar çıkıyor. Beynimiz düşüyor. Abi bakın ya.
Abi. İyi misin? O ne ya? Kan kustu adam.
Abi bizden kimse yok mu?
Ne oldu hocam?
Abi.
Musti.
Hocam bir otur sen. Otur bir.
Allah Allah, iyi misin?
Bir nefesten şöyle burnundan nefes al, ağzından ver. Şunları bana ver.
Abi çantanı çıkar.
Birazcık aç hocam. Çantanı.
Abi doktor yok mu doktor?
Hocam ben, ben varım, sıkıntı yok. Ben ilk yardım eğitmeniyim hocam. Buyurun. Acil tıp öğretmeniyim ben aynı zamanda.
Elinize kahveyi görünce abi oksijen yetersizliği de olabilir.
Çok fazla. Yavaş yavaş şundan bir iki yudum iç hocam.
Abi aşağı döneceksin sen. Çay alabilir miyim abi?
Yok yok, sıkıntı yok.
Yüzünü yıka abi, yüzünü. Yüzünü yıkasın mı?
Sen yavaş yavaş, yok yıkama yıkama. Sen bir iki yudum çay al.
Hayır, orada rahatsızlandı abi aşağıda.
Sıkıntı yok, tamam.
Abi yüzü bembeyaz olmuş.
Nefesten sen bir.
İyisin.
Sıkıntı yok. İyiyim. Bir iki nefes al.
Ha? Oksijensiz kaldım zannedersin. Bilmiyorum. Şey irtifa hocam. Bas, iç basıncınız arttı. Dolayısıyla organlar etkili. Hocam şu şekilde e, ağızdan, burundan derin nefes.
Kadir alışkındır ya.
Şöyle İyiyim iyiyim, sıkıntı yok.
Daha iyi gidiyorsun ama.
Bir dakika hocam şöyle.
Derin nefes, yavaş yavaş. Burundan. Burundan derin.
Herhalde oksijensiz kaldım. Baş dönmesi yaptı. Ciddi bir öksürük, nefes alamadım. Şimdi gayet iyiyim. Kumanyamızı yiyerek kendim biraz daha toplayacağım.
Devam edecek misin?
E, de edeceğiz tabii. Problem yok, iyiyim.
Hakkı Alkan, Hakkı Alkan'la kısa bir röportaj yapalım.
Efendim. Yapalım abi.
Abi senin memleket neresi?
Benimki biraz ileride, böyle kayarak gittiğin zaman bir saat. Kırşehir Çiçekdağı, ben aslen oralıyım.
Kırşehir.
Evet.
Kırşehir senin gibi bir adamı yetiştirdiğini farkında mı?
Vallahi
Mesela Kırşehir Belediye Başkanı arıyor mu? Ya Hakkı, arada bir gel bizim memlekete bir tanıt buraları falan diye.
hiç aramıyor.
Yapma ya.
Vallahi hiç aramıyor.
Tanıyor musun?
Ben takip ediyorum kendilerini ama Kırşehir'den çok takipçim var. Abim memleketine gel diye söylüyorlar. Annemleri götüreceğim. Orada bir terme şey var. Kaplıca var. Yeni.
Termal.
Termal.
<laughs> Oğlum Terme ilçe lan.
Terme. Yo vallahi terme diye bir şey var. Ben Kırşehirli olmadığım için hani Caca Bey var.
Terme. Ha pa pardon.
Mesela Türkiye ne Türkiye'de bölgedeki ilk gözlem evi. Caca Bey Medresesi yanlış hatırlamıyorsam.
Tamam.
Araştırın bunu.
Kaç abonem var abi?
Çok değil ya, bir buçuk.
Benim yirmi bin.
Oo, bir buçuk nere, yirmi nere?
<laughs>
Çok iyi abi. Abi bu her şey.
Abi niye benimle dalga, niye benimle dalga geçiyorsun ya?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Ya gerçekten izleyenlerin şu abone değil. Bak onu söyleyeyim. Sizden ricam abone olun gerçekten. Şimdi niye biliyor musunuz? Abone olursam ne olur, olmazsam ne olur? Adem Metan işte ya milyon kazandırmıyorsunuz, bu net. En büyük sıkıntı o yani. Ulan ben abone olacağım, bu götürecek malı. Değil. Abone olursanız bu adam motive oluyor. Diyor ki benim bak sabahtan beri yirmi bin abonem oldu diyor. Bak mutluluk, tamam mı? Yani bu adamı bu içerikleri üretmeye teşvik ediyor. O nedenle abone olun, videoyu beğenin. Yani bir cümle, bir kelime bile olsa bir yorum yazın arkadaşlar. Bunlar çok önemli.
Ben de şu anda Küçük Emrah gibi. <laughs> Abi vallahi geldiğin için çok teşekkürler ya Hakkı abi.
Eyvallah abi, ne demek ya. Ben sana bir şey söyleyeyim, ben hasta geldim buraya, daha da iyileştim.
Keyif aldın mı?
Ya da ölüyorum, iyileştiğimi anlamadım. Ya abi yapma gözünü seveyim bak. Son sözler böyle oluyor. Şu an kayıtta mıydın abi? Diyor ki abi şuraya kadar. <laughs>
Yüksel abi çok abi çok. İnişi.
Efendim abi.
Çıkamaz mıydınız?
Yo ben çıkarım abi. Geride bekleyelim var diye ben çok risk almak istemiyorum. Hani sizin gibi tek kişilik dev kadro değil mi abi ya?
Daha Emir var. Emir bahçeye inecek.
Evet.
Biz sizi sırtlar getiririz ya.
Vallahi sağ olun ya. Eyvallah abi.
Arkadaşlar yirmi bin. <laughs> Vallahi bak bu YouTube'da en çok örnek aldığım isimlerden bir tanesi avuç içi.
Seni avuç içiyle döverim. Sebebi nedir? Bir ipucu veriyorum. Avuç içiyle döversek Adem Metan'ı darp raporu alamaz. O nedenle bu yolu kullanın.
Lan sesi gelmiyor.
<laughs> Hakkı Bey. Tabii.
Clubhouse üç cümleyle.
Clubhouse'a Android uygulaması gelsin bir. İkincisi Clubhouse etik kuralları nedir diye bir aratın. Ondan sonra açın odayı. beş kişi mi dinler? Hiç önemli değil. Açın ya. Açın konuşun ya. İki kişi bile dinlese hiç sakın motivasyonunuz düşmesin. Açın odayı konuşun.
<laughs> Açın abi.
Açın ya. Açın Adem abiniz size bir destek atsın.
Ya bir de şöyle bir şey oluyor. Bazıları da oda açıyor. Kimse gelmiyor.
O tabii. Yani, yani millet sana evet.
Abi ben de hangi odaya gitsem arkamdan bir sürü siyasetçi geliyor. Bana bana diyorlar ki artık gelme abi sen bizim odaya.
Yani o odayı açan bize.
<laughs> Abi ben var ya bu pandemi döneminde ilk ee, şey var ya, canlı yayınlar başlamıştı ya.
Evet.
Ya bir yayına girdim, bir kişi var abi, benim.
Anlat.
Adam bana özel yayın yapıyor. Abim benim, hoş geldin falan.
Gidemiyorsun da.
<laughs> Abi çıkamıyorum da, çıksam yalnız kalacağım. Arkadaşlar Hasan Dağı'nın eteklerindeyiz şu anda ve çok mutlu olduğum bir görüntüyle karşılaştım. Türkiye'nin farklı bölgelerinden, farklı illerinden arkadaşlarımız, beyefendiler ve hanımefendiler de gelmişler. Buraları daha çok anlatmamız lazım yani. Şimdi Sakarya'dan gelen bir grup abimiz var. Abi flamayı açmadan önce kısa bir tanımak istiyorum sizi.
Eyvallah. Ultima Doğa Sporları Sakarya bölgesinden ben Hüseyin Kılıçaslan.
Hı hı. Şey soracağım mesela Ultima Doğa Sporları ne demek bu? Yani insanlar size nasıl katılabiliyorlar?
Ultima,
Katılabiliyorlar mı? Açmak anlamında söylüyorum.
e, Ultima Doğa Sporları e, Sakarya bölgesinde on beş yıldır faaliyet gösteren bir dernek. E, dört beş sene önce de Türkiye Dağcılık Federasyonu'na müracaat ederek dağcılık kolunu da açan bir dağcılık spor kulübüne dönüştü.
Hı.
Ne yapıyorlar? E, her hafta sonu Sakarya bölgesi günübirlik doğa yürüyüşler, yayla yürüyüşleri için çok ideal bir bölgedir. Çokça rotası vardır. Bu rotalara e, internetteki bir takım sayfalardan Facebook, Instagram, e, kendi web sitemiz üzerinden faaliyeti duyurusunu yaparız sorumlusuyla beraber. Sonra katılmak isteyenler isim ve telefon yazdırdıktan sonra onlarla beraber e, bulunduğumuz Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne müracaat ederiz. İzinleri aldıktan sonra pazar günü sabah toplanma yerlerinden gider.
Hı hı.
O gün e, yürüyüşümüzü doğada gerçekleştirip akşam evimize döneriz. Bu her hafta e, yapılan rutin bir faaliyettir.
Rutin.
Belli her hafta farklı rotalara ve her ay mutlaka bir dağ faaliyetini kulübümüzün adına e, şeye koyarak da e, faaliyet takvimine koyarak da işte bir tanesi bu Hasan Dağı.
Hı hı.
Önümüzdeki haftada Erciyes'e gideceğiz mesela.
Onda da gene belli izinler alındıktan sonra gerekli malzemeler, ekipmanlar da.
Katılmak isteyenler size katılabiliyorlar yani bu prosedürler doğrultusunda.
Tabii tabii katılmak isteyenler Ultima Doğa Sporları'nın Facebook sayfası, Instagram sayfası.
Hı hı. Arkadaşlar mutlaka takip edin. Ee, ilgi alanınıza girecektir diye düşünüyorum. Arkadaşlarınıza tatlı sürprizler de yapabilirsiniz. Bence şey mesela bu Türkiye'de bu doğum günleri falan filan çok farklı anlaşılıyor aslında. Böyle insanlar birbirine hediye de edebilir diye düşünüyorum ya bunları.
Eyvallah.
Çok keyifli. Vallahi çok memnun oldum ya sizi burada görmekten.